Milletin inancı ön planda tutulmalıdır. Yasamada, yürütmede, yargıda işleyiş ilkelerini milletin inancından almalıdır. O ruhu taşımalı. Aksi takdirde ne milli ve ne de yerli olabilir. Olsa olsa batıla ve batıya endeksli ucube bir yapı oluşur ki hali alem orta yerde kendini idame ediyor. Denir ya, görünen köy kılavuz istemez. Nitekim mevcut duruma karşı yıllar yılıdır hep ifade ediyorum. Hem de altı çizili ve vurgulayarak dile getiriyorum. Siyaset kurumu eğer ki milletin inancını, değerlerini, kutsallarını ön planda tutmuyorsa bilelim ki işleyiş ruhunda salih bir amel yoktur. Ne kadar sureti haktan kendini gösterirse göstersin, milletiyle, devletiyle barışık değildir. Ülkenin son bir asırlık zaman dilimi içerisindeki siyasi seyirde yer alan siyaset tutumu hiç de sağlıklı bir işleyiş içerisinde olmamıştır. Tarihe dair çevrilen her sayfada bir ihanetin, bir vesayetin, bir darbenin vücut bulduğunu görüyoruz. Millete rağmen millete dikte edilen batıya ve batılı odaklı anlayışın, felsefenin hükümran edildiğine vakıf oluyoruz. Sistemin, ülkenin ve milletin âli menfaatine yönelik ortaya koyduğu iyilikleri ve kötülükleri adil teraziye koyduğumuzda ne hazindir ki kötülükler ve mezalimler galebe çalmaktadır. Ağırlıkta millet aleyhine hükümler söz konusu ki bu tespiti salt ben yapmıyorum. Manen kamuoyu nezdinde de bu yaşananlar tespit edilerek onaylanmış durumdadır. Dönemsel olarak siyaset kurumu milli irade tarafından sorguya alınmışsa, demokrasinin menbaı olan sandıkta gerekli dersi ve uyarıyı vermişse feraset zafiyetiyle bildiğini okumuştur. Mevcut karakterini değiştirmediği gibi sureti haktan kendini göstermekten de imtina etmemiştir. Zaten kimsenin de ayranım ekşidir demesi beklenemez. Netice itibariyle milletin namı hesabına seçilip meclise giden ve siyaset kurumu içerisinde faaliyete başlayan birçok isim zikredebilirim ki tek gayesi, hedefi, anlayışı ve felsefesi koltuk ve çevre edinme ve para kazanmadan öte değildir. Derdi bu, başka bir şey yok. Bakınız bir ay sonra meclisin ekseriyeti değişecek. Neredeyse %65 oranında milletvekili yenilenecek. Yeni isimler, yeni parti üyeleri olacak. Keşke kontrol mekanizması devreye sokularak gelen de giden de ne getirdi ne götürüyor diye kontrol edilebilinmiş olunsaydı. Kim çullu, kim çulsuz. En önemlisi de kim milli, yerli, vatanperver, millet sevdalısı, dini inançlara sahip, ecdadını tanıyan bilendir ya da hangisi değildir. Neyse, zaman en büyük müfessirdir gerçeğiyle maskeler düşüyor. Hele hele bir de halk tarafından kendilerini sureti haktan gösteren birileri kontrol altına alınsa, kendini vatanperver, Atatürkçü, laik olarak gösteriyorlarsa da hiç de öyle bir gerçek yoktur.
Derinden derine irdelenirse çok pis kokular ortaya çıkar. Özellikle muhafazakar ve sureti haktan kendilerini gösterenler zaman tünelinde faizden tutun da her türlü kirlenme halleri bir bir deşifre olmaktadır. Kaldı ki kendi kendilerini ele veriyorlar. Hasılı kelam, milli ve yerli inanca dayalı bir siyaset olmadığı müddetçe kesinlikle o siyasetçi kim olursa olsun salih bir amel beslemiyor, yaşamıyor. Onunla bir yere varılamayacağı gibi ülkede, millette iki yakasını bir araya getiremez. Kaldı ki kendisi de sağlıklı olmaz. Onun içindir ki Neyzen Tevfik bakın ne diyor. Kime sordumsa seni doğru cevap vermediler. Kimi alçak, kimi hırsız, kimi deyyus dediler. Künyeni almak için partiye ettim telefon, bizdeki kayda göre şimdi o mebus dediler. Neyzen Tevfik'in bu maceralı sözlerine mazhar olmak istemeyen zevat kim olursa olsun mutlaka milli kültür paralelinde kendini donatması gerekir. O paralelde siyaset kurumunu ve işleyiş rotasını belirlemeli. Ama diyeceksin ki değişir mi? Maalesef dün olduğu gibi bugün de pek değişme, değişime uğrama, özüne dönme gayret ve hevesinde değil. Hani diyorlar ya, ardamarı çatlayınca utanmadığın takdirde istediğini yap. Bir hadis-i şerifin yüce mealini sizinle burada paylaşalım. Allah'tan korkmadığın, milletin örf ve adetlerini de hiçe saydığın takdirde istediğini yap. Çünkü o zaman çığırından çıkıyorsun, yörüngeni şaşırıyorsun, normal insan vasfından çıkmış oluyorsun, utanç damarını çatlatmış oluyorsun. Onun için nereye gidersen git, nerede olursan ol, yaptığın işi, üstlendiğin görevi, bulunduğun makamı unutma. İster milletvekili ol, ister bakan ol, ister başbakan ol. Ne olursan ol, istersen allame-i cihan ol. İlla ki kendini milli ruhtan uzak tutmaman gerekir. Milli hakimiyetten, milli egemenlikten, milli kültürden, milli tarihten uzak duramazsın. Ve bunu da ikmale getiren dindir, inançtır, ibadettir, tarihtir, ecdadın bıraktığı milli kültür ve medeniyettir. Her yerde ve her ortamda yaşatmalısın. Bilesin ki başın göklere de değse illaki insansın. Milletin görev verdiği bir şahsiyetsin ki o görevi hakkıyla yerine getirmelisin. Aksi takdirde geride kalırsın. Onun içindir ki yıllardan beri bu sütunları bu inançla, bu misyonla donatmaktayız. Dilimizin döndüğü, kalemimizin yazdığı kadar hakikatleri haykırıyoruz. Sevgili dostlar, mübarek Ramazan ayının son günlerine gelmiş bulunuyoruz. Çok önemli mana değerini taşıyan bir süreçteyiz. Acizane tavsiyemiz bu süreç ihmal edilmemelidir. Gecemizi namaz kılarak, gündüzümüzü de oruç tutarak geçirmeliyiz. Bu son 10 günün içerisinde bilelim ki mübarek Kadir Gecesi vardır. Kadir Gecesi'ni de hiçbir Müslüman kaçırmak istemiyor. Çünkü bu gecede çok büyük bir hazine vardır. O hazineyi elde etmeliyiz, şeytanın eline vermemeliyiz. Sımsıkı ona sarılmalı ve o geceyi hakkıyla yaşamalıyız.
Ama gel gör ki yer küresindeki İslam dünyası ne yazık ki çok büyük bir gaflet içerisinde yürüyor. Kabe'nin etrafında yüz milyonlarca insan dolaşıyor ama bakıyorsunuz ki hep manasız. Zira geçmişte deve seyriyle bir ayda ancak ulaşılabilirdi ama bugün uçakla 2 saatte oradasın ama manadan ırak şekilde. İşte Mescid-i Aksa'nın, Kudüs-ü Şerif'in hali pürmelali ortada. Herkes duyuyor, görüyor Siyonizmin zulmünü. Ama dünya başını yorganın altına gömüp uyuyor. İslam dünyasının hali böyle mi olmalıdır? Hayır, kesinlikle böyle olmamalıdır. İslam dünyası büyük bir cihat ruhu ortaya koymalıdır. Lakin o cihat gerçekleşmediğinden dolayı bugün İslam'dan bahsetmek abesle iştigal haline geldi. Kudüs İslam dünyasının ortasında ki o Harem-i Şerif bugün yıllardan beri Siyonist İsrail'in elinde inim inim inliyor. O güzelim Mescid-i Aksa'nın insanları onların baskısına uğruyor ve İslam dünyası da sadece seyretmekle kalıyor. Dolayısıyla sadece buradan bile İslam dünyasının ne kadar kirli bir çukura düştüğünü görebiliriz. Eğer gerçekten İslam ve cihat ruhu yaşıyor olsaydı, Hz. Selahaddin Eyyubi'nin yüreğini bünyesinde taşıyor olsaydı, İslam dünyası ittifakla Siyonizmi ezip geçmişti. Haçlı emperyalistlermiş, Amerika'ymış, Siyonist İsrail'miş, hepsi dersini almış olacaktı. Ne yazık ki İslam dünyası o dik duruş omurgasını kaybetmiş durumda. Sadece özel olarak ibadet yapıyor. İbadet de yapılmalıdır ama usulü kaybedersen o füruatta geçerli sayılmaz. Sen İslam'ın ana kaidesini, külliyesini, usulünü kaybettiğin zaman neye sahip olabilirsin ki? Bize göre koskoca bir hiç diyebiliriz bugünkü manzara karşısında. Güçsüzlükle karşı karşıya bırakmıştır kendini. Ki İslam'ın zirvesi cihattır. Cihat ruhunu taşımayan bir toplum ne kadar ibadet yaparsa yapsın o ibadet geçerli olamaz. Sadece füruatta kalır ve yetmez. İlla ki usule dönecektir. Kur'an'ın dediği gibi her halükarda Kur'an'a sarıl ve canınla malınla cihat et. Bundandır ki sık sık hatırlatıyoruz. Bediüzzaman Said-i Nursi Hazretleri tarihçi hayatta aynen şunları söylüyor. Ey alemi İslam! Uyan, Kur'an'a sarıl, İslamiyet'e maddi ve manevi bütün varlığına müteveccih ol. Ve ey Kur'an'a 1000 yıllık tarihinin şehadetiyle hadim olan ve İslamiyet nurunun zemin yüzünde naşiri bulunan yüksek ecdadın evladı! Kur'an'a yönel ve onu anlamaya, okumaya ve onu anlatacak, onun bu zamanda bir mucize-i manevisi olan nur risalelerini mütalaa etmeye çalış. Lisanın Kur'an'ın ayetlerini aleme duyururken hal ve etvar ve ahlakında onun manasını neşretsin, lisan halinle de Kur'an'ı oku. O zaman sen dünyanın efendisi, alemin reisi ve insaniyetin vasıtayı saadeti olursun.
İşte bakın Bediüzzaman 100 sene evvel nasıl uyarıyor ve şöyle devam ediyor. Ey eski çağların Cihangir Asya ordularının kahraman askerlerinin torunları olan muhterem din kardeşlerim! Yani Selahaddin Eyyubi'nin torunları, Ahvad ve cemiyeti. 500 senedir yattığınız yeter. Artık Kur'an'ın sabahında uyanınız. Yoksa Kur'an-ı Kerim'in güneşinden gözlerinizi kapatarak gaflet sahrasında yatmakla vahşet ve gaflet sizi yağma edip perişan edecektir. Kur'an'ın mecrasından ayrılarak birleşmeyen su damlaları gibi toprağa düşmeyiniz. Yoksa toprak gibi sefahet ve şehvet-i medeniye sizi emerek yutacaktır. Birleşen su damlaları gibi Kur'an-ı Kerim'in saadet ve selamet mecrasında ittihat ederek sefahet ve rezalet-i medeniyeyi süpürüp bu vatana ab-ı hayat olan hakikati İslamiye sularını akıtınız. En derin saygı ve sevgilerimle.